Bilindiği üzere Hayder Yesevi Aşevi 2016 yılında kuruldu mu? Kuruldu. 3 çeşit sıcak yemek üretiyor. Kur'an kurslarına, ihtiyaç sahiplerine kendi araçlarıyla ulaştırıyor. Doğru mu? Doğru. Videolarını izlemiyor musunuz? Bütün medreseler yemek alıyorlar, duymuyor musunuz? Kendi çocuklarınızda olanlarınız yok mudur? Vardır. Özellikle son bir sene İsmailağa Efendi Hazretleri'nin rabıtasını bozdu ve rabıtaya devam eden bütün Kur'an medreselerinin yemeklerini kestiler. Şu anda bakıyorlar, kim efendiye rabıta yapıyor da Fikri Doğan'a rabıta yapmıyorsa size yemek yok diyor. Tek tek inceliyorlar. Yemekleri kestiler. Ruhul Furkan tefsirini efendinin şey fiyatına satıyorlar. Ne diyorsun? Hurda kağıt fiyatına. Ruhul Furkanları düşman olmuşlar. Efendi Hazretleri'nin kitabına başlamışlar. Acayip hareketler yapıyorlar. Şimdi Hayder kapasiteyi 8.000'e çıkarttı. Oradan Bursa'da 2.000, 10.000'e çıkarttı. Fakat yetiyor mu? Yetmiyor. Yemek yetişmiyor. Şu anda 4.000 taneye söz verilmiş, 4.000 talebeye yemek veremiyoruz. Yer yok. Şimdi durduğumuz yerde kira, oradan da çıkarılıyoruz çünkü kentsel dönüşüme girdi. 20.000 kişilik aşevi kurulacak. İstanbul Avrupa yakasında bu iş kökünden çözülecek. Ne kadar medrese yemek isterse 20 bin, 30 bin her talebeye sıcak aş verilecek inşallah. Bunun kararı alındı fakat yeri bulunamadı. Şu anda yer bulundu. Efendim kardeşlerim, çok önemli, güzel bir yer. Televizyon da oraya getirilecek. 6-7 kat yapılacak. Bütün hizmetler, lojistikler, efendim derneğin yardım dağıttığı kolileme, hiçbir yer yok, depo yok. Yetmiyor. Her şey bir araya toplanacak. Derli toplu vaziyette 2400 metre yer alındı. 6 kat inşaat yapılacak. Hızlı bir şekilde var mısınız, yok musunuz? Talebe aç. Talebe aç. Ben anlamam. Allah belamızı verir. Talebe yemek bekliyor. 4000 talebeye şu anda cevap veremiyoruz. Ve biz burada üzüntüden kahroluyoruz. Kurslarda. 4000 talebe ne demek ya? Aç ya. Aç derken illa bir yemek gidiyor. Gidiyor ama sıcak bir yemek lazım. Dışarıdan alıyorsun sandviç bilmem ne. Ne kadar idare edecek talebe bu ya? Bunun çözümü yapılması lazım. İnşallah. Burada vardı o. Ne oldu ya? Allah Allah. Çok büyük bir rakam. 68 milyona Çünkü içerisinde elektrik, suyu yetmez. Doğal gazı var, fiberi var, bütün imkanları var, özel güvenlik, her şeyi olan bir site. Çok önemli bir site, kupon bir arazi. Her türlü imkan olduğu için hızlıdan yapar yapmaz. 6 kat ne demek? Her katı ne kadar bilmiyorum. Yani bütün işleri çözeceğiz. Ve bundan sonra bir daha da yer aratmasın Mevla. Oradan bütün talebe verici 68 milyon TL lazım. Bir adam çıkar, ben 10 milyon veriyorum diyebilir. Verebiliyor. Bu talebenin yerine derneğin üzerine alınmış. Burada kimsede, bizde kimsede şahısa mal yok. Her şey dernek üzerine. Dernek kamu yararına. Hiç. Bizde, bizim işimizde böyle bir şeylik yok. En ufak bir şeffaflığı bozacak torundur, tospadır, amcaoğludur, öyle bir şeyler bizde yok. Sırf Allah için arkadaşlar hizmet ediyor. Ben de yok. Resmiyette ben bir imza yetkim yok, hiçbir şeyimiz yok. Allah için hizmet ediyoruz ya. Bak şimdi şuraya yapıldı, güzel olmadı mı? Nereye sığacaktı bu millet? Sığmadı Miraç gecesi. 11 bin kişi geldi, kadınlar ağlayarak döndü ya. Burada sığmadı. Demek ki hizmet edersen Müslümanlar geliyor. Müslümanlar veriyor. Allah razı olsun. Onun için şimdi çıkarken bağışlar yapabilirsiniz. Sonradan Hayder'i arayıp telefonla bağış yapabilirsiniz. En mühim mesele 2 Şubat Pazar akşamı Konya'dan, Bursa'dan geleceğim, haneden sohbetleri yapıp doğru televizyona Hoca Efendiler, Hüsamettin Vanlı Hoca, Fatih Kalender Hoca, ondan sonra İsmail Leleci Hoca ile beraber oturacağız. Telefonların başına. Bir bağış kampanyası gecesi. Bu pazar bu. Tertipleyeceğiz inşallah. Arsanın alımıyla ilgili bağış gecesi düzenlenecek. Ben de zaten katılacağım. Katılmadan olur mu? Sizleri de sadakayı cari olarak bu projeye desteğe davet ediyoruz. Çevrenizde de varsa telefonlarla da orada ulaşarak da olsa bir teşvik üzere. Ama tabii fuzuli teşvik yapmayın yani. Ben teşvik için atmasyon yaptım, ondan sonra vermiyorum diyenler de bazen çıkıyor. Ama bu haram ve yalan olur. Müslümanları kandırmayalım. Yapabileceğimiz şeyleri konuşalım. Pazar akşamı da bu programda buluşalım. Tamam mı? Tabii. Nasılsa bedava. Hocalar telefonlara bakar. <laughs> Ben de seyrederim. Durum ne oluyor acaba? Herkes bir şey yapsın inşallah. Şaban-ı Şerif'te Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, bana benim ayımda yardım edene Allah rahmet etsin.
Resulullah'ın duasını alan felah bulur. Benim ayım, Şaban ayı girdi. Benim ayımda bana yardım, bana yardım dedim. Talebeye yardım, kime yardım? Medreseye yardım. Kur'an okuyor, 4'te teheccüde kalkıyor. Sen uyurken o talebe teheccüde kalkıyor. Onların duasıyla yaşıyoruz. Yoksa bela yağacak memlekete. Bu ocakları dağıtmayalım. Bunların boğazından bir sıcak aç geçirsin, geçirelim. Onun için Resulullah'ın rahmet duasına nail olalım inşallah Rahman.